Kendi görevini. Ya bu taraftar görevini yapmıyor değil. Yani bunu söyleyeyim de şimdi biz görevimizi yapıyoruz.
Tabii ki değil.
Gerçekten de helal olsun. Tekeköy'de gerçekten hiç yağmur durmadı maçta. Ve o taraftar, o seyirci o yağmurda 90 dakika boyunca takımına destek çıktı. Yani taraftar görevini yaptı.
Saha için dışında, saha dışında da yapmak lazım.
Evet, o ayrı. Ya artık futbolculara hiçbir söz yoktu. Hocayaydı tek tepki o maçta.
Ya hocaya takıldık çünkü. Sene başından beri takıldık ya.
O ayrı.
Hazırlık maçında takıldık Esra. Hazırlık maçına takıldık. Açıklamalarına takıldık. Her şeye takıldık.
Hı hı.
Ben savunmuyorum. Bak yanlış işler de yaptı. Yanlış açıklamalar da yaptı. Biraz bu konularda böyle enteresan bir duruş bozukluğu da var hocanın.
Hı hı.
Böyle bir enerjisi güzel değil. Öyle gözüküyor yani. Ama bu futbolu bilmemesine ya da adam olmamasına, karaktersiz olmasına bir örnek teşkil etmiyor yani.
Hı hı.
Yani takıldık ve bu şekilde devam ediyoruz. Ondan dolayı ben hocayla uzun vadede zor iş, gerçekten zor. Umarım burada kırmızı beyaz çubuklu forma, Atatürk'lü arma en az zararla çıkar. Benim derdim bu.